Bağımsız Devletler Topluluğu'nun Minsk'te yaptığı toplantı sırasında Putin beni karanlık bir odaya götürdü, tırnaklarını dizime geçirdi. Evet, gerçekten orada, böyle, göz göze geldik. Benim gözlerime bakarak beni savaşla tehdit etti ve düşünüyorum da o şaka yapmıyordu. Tırnaklarını dizinize sok. Evet, Peki Putin'in Sarkozy'nin kravatından tutarak onu boğmak istediği doğru mu? Evet, doğrudur. Çünkü Sarkozy bu konuda kendisi açıklama vermişti. Yani Sarkozy'yi boğuyor muydu? Şunu net söyleyebilirim. Sarkozy benim yanıma gelince çok korkmuş halde gelmişti. Çok gergindi. Belli ki çok korkmuştu ve bana dedi ki: "Putin çok tehlikeli bir insan." O gerçekten zombi. Evet, onun kravatından tutarak onu boğmak istemişti. Ben bunu gerçek gibi söyleyebilirim ve bu gerçekten de böyledir. O tehlikeli bir insan mı? Putin yoksa Sarkozy? Putin, Putin. Evet, o tehlikeli bir insandır. Ama ondan dehşetli derecede korkup kaçacak kadar değil. Evet, tehlikelidir. Çünkü onun kırmızı çizgileri değeri sınırı yoktur. O düşünmüyor ki başarılı olmanın tek yolu başkalarını köşeye sıkıştırmak, ezmek, öldürmek, başkalarını gasp etmek, belden aşağı vurmak vesaire. Şunu unutmamak gerekiyor ki Putin'in açıkça ölümle tehdit ettiği insanlardan biri de benim ve ben hala hayattayım. O bunu kameraların önünde açıkça dile getirdi. Hatta Sarkozy'nin yüzüne de bunu söylemişti. Laf açılmışken şunu da itiraf etmek istiyorum. O ilk defa Sarkozy'ye demişti. Hayalarından asma meselesi. Evet evet bunu Putin Sarkozy'ye söylemişti bana ulaştırsın diye. O zaman beni korkutma yöntemlerinden biri buydu ve o istiyordu ki bana gönderdiği belgeyi imzalayayım. Putin sizi hayalarından asmayla tehdit ettiği zaman siz korkmuş muydunuz? Hayır. Ben ülkemin bölünmesine imza atmadım. Ülkemin kapitülasyasını kabul edeyim diye bu tehditler. Aynen. Münih Anlaşması zamanında Hitler Çek Cumhurbaşkanını yanına davet edip demişti ki al bu belgeyi imzala. Yaşlı ve zayıf bir adamdı. Hı hı mi? Hayır bu beniş değil. Ondan önceki. Evet Hitler ona al bu belgeyi imza at diyordu. Bu tehditten sonra onun kalbi tuttu. Sıkıştı. Sonra kendine geldikten sonra belgeyi imzaladı. Benim ise kalbim daha dayanıklı ve ben imzalamadım. Ben bu tarihi gerçekleri iyi biliyorum. Evet beni dar ağacında asmak mı istiyorsun? As ama gücün buna yetiyorsa yap kolun uzunsa bul beni. Bizim böyle tartışmalarımız oluyordu işte. Evet ben bu belgeyi sonunda imzalamadım ki Sarkozy imzalamamı istiyordu. O bana söyledi ki sen bu belgeyi imzalamazsan özellikle 6. maddeyi yarın Rus tankları evinin önünde olacak ve seni öldürecekler. Dostum boş ise seni koruyamayacak. Benim seni koruyacak ordum yok. Ben bu cümleleri Sarkozy'nin aynen dediği gibi kelimesi kelimesine aktardım. Örüyorum. olsun. Bırakın beni öldürsünler, ama ben senin getirdiğin bu belgeyi imzalamayacağım. Bu bizim daha önce anlaştığımız meselelerin bozulması demektir. Biz anlaşmıştık ki ateşkes ilan edilecek ve ordular geriye çekilecek, ama ben Gürcistan'ın bölünmesine imza atamam. Aklım başımdayken ben bu belgeyi imzalamayacağım. Çek Cumhuriyeti'nin örnek olarak getirdim. Merhum Boris Nevson bana sizin Putin ile ilişkilerinizin sizin ona Lili Putin dedikten sonra başladığını söylemişti. Bu doğru mu? Hayır hayır. Bu kesinlikle doğru değil. Bunu Rusyalılar kendileri uydurdu. Ben onunla ilişkimde daima nezaketli olmuştum. Hatta öyle zamanlar olmuştu ki küfürler etmişti bana. Küfür mü? O bunu yapabilir mi? Evet küfür. Bazen oluyordu. Özellikle eski Sovyet ülkeleri arasında bağımsız devletler topluluğu ayrı bir tartışma konusu. Sovyet adamları diyorsun. Buna rağmen ben her zaman temkinli ve nezaketli oldum. Putin'in çok oyunu ve huyları var. Bu huylar hala devam ediyor. Birçok makamda bu kendini gösteriyor. Eğer sen onun karşısında eğilmiyorsan, hatta en azgın insanın karşısında bile sen eğilmiyorsan onlar az da olsa buna saygı duyuyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Kendisinden bahsettiğiniz bu röportajın bölümlerine bakacak mı? Tabii, o hepsine bakıyor. Bazen beni arayıp diyor ki, sen Almanya'nın bilmem ne restoranında benim hakkımda bazı sözler konuşmuşsun. O zamanlar ben cumhurbaşkanıydım. Bana rağmen, buna rağmen böyle davranıyordu. Ve o beni hala sık sık hatırlıyor. Kendisi ayrı, basın sözcüleri ayrı.